Alacahöyük Müze ve Ören yerine geldim. Şimdi şurada bir rota var. Rotaya bakayım. Sonra görüşürüz. Burası müze kısmı. Müze kısmını bir gezeyim, sonra ören yerine gideceğim. Bunlar Hitit dönemine ait küpler, çanaklar, çömlekler. E, milattan önce bin altı yüz elli ile bin iki yüz arası. Bakın gene bu o döneme ait bir çaydanlık. Bunlar da eski Tunç çağına ait çanaklar, çömlekler, su kapları, yağ kapları. Burası da Kalkolitik çağ. Müzeden çıktım. Alacahöyük ören yerine doğru gidiyorum. Ee, bu Sfenksli kapı. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Ee, Hitit İmparatorluk çağına tarihlenir bu Sfenksli kapı. Ee, on metre genişliğindedir. Sfenksler de iki metre yüksekliğindedir. Ee, iç ve dış yüzeylerinde de gene kabartmalar vardır. Şimdi içeri geçerken de göreceğiz. Bakın kabartmalar kapının dışında da var. Şurada da var kabartma. Bunlar yazılı kayıda gözüken on iki ayı da temsil ettiği söylenen on iki yeraltı tanrısına, on iki cehennem tanrısına benziyor. Alacahöyük'e ilk kazıyı Atatürk yaptırtıyor cebinden beş yüz lira vererek.
Bakın içteki kabartmalar. Kartal sembolü. Alacahöyük'te dört devre var. Bu devrelerin ilki milattan önce beş bine tarihlendiriliyor. beş bin ile iki bin altı yüz arası. Bu devreye ait çok bir bulgu yok. Ee, ikinci devre iki bin altı yüz ile iki bin yüz arası. Burada da kral ve prens mezarlarına rastlanıyor bu devrede. Üçüncü devre iki bin ile bin iki yüz arası ki işte Hititlere ait olduğu zaman Alacahöyük'ün. Ee, buranın Hititlerin elinde olduğu dönem, en çok o dönemden kalan buluntular var. Sonraki evrede milattan önce altı yüz elliden başlayıp işte Osmanlı'ya kadar kalan evre. Zaten o evrede şehir önemini yitirmiş oluyor. Burada bir uzun bir kısa tur var. Ee, uzun turdan devam ediyorum. Ee, üçüncü evresinde buranın, yani milattan önce iki bin ile bin iki yüz arasında e, Hititler bir kanal sistemi e, getiriyorlar buraya. Te, e, temiz suyu ve kirli su atıklarını birbirlerinden ayırıyorlar. E, iki türlü kanal var e, burada. E, mabetten, mabet, mabet binasına ait suları, e, orta avlunun sularını pişmiş e, toprakla yaptıkları bir boru vasıtasıyla ana kapının dışına çıkartıyorlar. Odalardan çıkan e, suyu da taş örülü yaptıkları kanallarla ana kapının dışarısına çıkartıyorlar. Bir leylek. Buralar silo. Hitit ekonomisinin e, en önemli öğesi tarım. E, Hititler o dönemde üstünde e, tarım yapılan arazileri üç gruba ayırıyorlar. Birinci grup saraya ait, ikinci grup tapınağa e, ya da işte oradaki kentlere ait. Üçüncü grup ise e, kral tarafından şahıslara bağışlanan topraklar. Tahıllar arasında üretilen en çok arpa ve e, buğday var. Üzüm, elma, incir filan da yetişiyor da.
Ee, güçlü bir devletin kurulabilmesi için öncelikle besin üretiminin e, güvence altına alınması gerekiyor. O yüzden de işte bu tohumlar, bu tahıllar e, depolarda saklanıyordu. Ve devletin organizasyonu altında. E, buranın da bir maden atölyesi olduğu söyleniyor. E, günümüzde olduğu gibi o dönemlerde de yeraltı madenleri çok önemli. Bir güç unsuru. Hititler de bu madenleri işleyebiliyorlar. Şurada bir kazı alanının üstünü örtmüşler. Ne olduğunu bilmiyorum. Feodal e, bir yapıya sahip Hitit İmparatorluğu. E, vergi alıyor e, himayesi altındakilerden. Kral hem başkomutan, hem e, başrahip, hem yargıç. Fakat kralın verdiği e, kararlar Panku adı verilen bir e, soylular meclisi tarafından da onaylanıyor. Hatta kraliçeli de e, bazen yardım ediyor. Kendi mührü var e, bunlarla ilgili. De, devlet işleri memurlarca yürütülüyor. Tapınakların da kendine ait e, personelleri var. E, tüccarlar, zanaatkarlar filan şehirde oturuyor. Halk e, köylerde oturuyor. E, savaş esirleri olan kölelerin bile e, burada kanunlarla korunmuş bazı hakları var. E, kral aynı zamanda baş rahip olduğu için de e, yürüttüğü Hitit dini e, çok tanrılı bir din. En büyük tanrıları da güneş tanrıçasıyla fırtına tanrısı. Yürüyüşümüz devam ediyor. Bakın ta şu kapıdan geldik. Sfenksli kapı burası. Böyle yürüdük. Buraya kadar geldik. Şimdi de şöyle yürümeye devam edip tekrar bu kapıya gideceğiz. Ee, burası Potern. Ee, şu tünel. Girebilir mi, girebilir miyim bakacağım. Potern bir e, savunma sistemi. E, sur duvarlarının altından geçen e, ve yalancı tonoz tekniğiyle örülmüş tünelimsi sistemler. Bunun yüksekliği iki metre. E, tabanı geniş ve yassı e, taşlarla süslendiği söylenmişti. E, döşendiği söylenmişti. E, Hattuşaş Ören şehrinde de Yer Kapı diye böyle bir yer vardı ama oranın yüksekliği daha fazlaydı. Şimdi girebilirsem Gireceğim bakayım. Oo, benim buradan girmem zor. Yani girilir belki ama ben daral, daralabilirim. Bakayım. Vallahi çok korkunç gözüküyor burası. Allah'tan kısaymış. Evet, dediğim gibi bir savunma sistemi. Evet, buradan da çıktım. Oy. Oy. Hiç bırakmadı beni. Dolaşıyor. Tünele giremedi ama. Ee, Alacahöyük'te e, kronolojisinde dört e, kültür katından bahsetmiştik. Ne demiştik? Bunun birinci evresi beş bin ile e, iki bin altı yüz arası. E, yani e, geç kalkolitik çağ. İşte iki bin beş yüz ile iki bin yüz arası eski Tunç çağı diyebiliriz ki e, burada da mezarlara rastlandı. Sonra iki bin ile bin iki yüz arası Hitit ve Frig gibi ana kültür katmanları. E, ondan sonra milattan önce altı yüz elliden başlayan çağda işte Helenistik, Roma, Bizans, Selçuk, Osmanlı diye devam ediyor bu Alacahöyük'ün kronolojisi. Şimdi buradan eski Tunç çağına ait mezarlara gideceğiz. Mezarlar var demiştik. Mezarların özellikleri, bakın şurada hemen görünce söyleyeyim. Mezarın dışında e, hayvan iskeletleri bulunuyor. Bakın burada da var. Bu da mezar. Mezarın içerisine gümüşten ve altından değerli eşyalar koyuyorlar. Bakın milattan önce iki bin beş yüz ile iki bin arası. Aslına uygun olarak da korunuyor. Dikkat ediyor musunuz? Ee, bu da cenin pozisyonda yatılmış. Ve gömüt eşyaları. Ve mezarın dışında e, hayvan kafatasları.
Evet, bu da aynı şekilde. Bakın kadehler, gümüş kadeh mi, altın kadeh mi, artık neler varsa. Bunda şey var, e, savaş aletleri var. E, çok ilginçtir. Daha çok kadın mezarlarında e, savaş aletleri, erkek mezarlarında ise e, takılar bulunuyor. Yani buradan bunun bir kadın mezarı, soylu bir kadın mezarı, mezarı olduğunu düşünüyorum. Bakın mesela bunda takılar var. Ben görüyorum ama boncuk falan var. Biraz buğu yapmış. Şu an yağmur da yağıyor. Evet, boncuk falan var. Şunu görmedim. Evet. Buradan, uzaktan daha net. Bakın şuradaki değerli eşyalar. Arkadaşlar, Alacahöyük'ten anlatacaklarım bu kadar. Ee, turu tamamladım, büyük turu. Şimdi çıkacağım. Ee, Hattuşaş'ta da söylemiştim. Ee, yolu düşen herkesin mutlaka uğramasını isterim. Hatta yolunuzu düşürmeye bakın derim. Şimdi bir bakış daha atıp buradan çıkalım. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız lütfen abone olunuz.